Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Ne kadar güzeller değil mi? Rengarenk. Gökkuşağı gibi. Eldiven, boyunluk ve bere. Bir takım yaptım. Kızıma ördüm bunu. Kadife ipten yine ördüm. Bu bizim eldivenimiz. Minik şirin. Bir ters, bir düz. Daha sonra haroşa. Şuralarda azaltıyorum ilmekleri. Ara ara kesiyorum ve burada bitiriyorum. Bunu da sonradan örüp buraya dikiyorum. Boyunluğumuzu da bakın şurada birleştirdim. Ben Selanik örgüsüyle bunu ördüm. Yumuşacık. Şöyle göstereyim. Ve beremiz. Yine bir ters bir düzle şu kısımdan başladım. Burada Selanik örgüyü kurdum. Selanik'le ilgili nasıl yapılacağını gösteren videolarım var. Bilmeyenler için tabii. Selanik örgü böyle yumuşacık oluyor bakın. Kadife ip 5-6 numara şiş kullanıyorsunuz. Ve yumuşacık oluyor böyle. Bunu da örüyorum. Bu şekilde geliyorum. Burada bakın topluyorum. Daha detaylı anlatacağım sizlere bereyi örerken. Bakın burada da dikişlerimiz toplanmış. Şu da benim dikiş bölgem. Bakın şuradan birleştirdim. Hiç anlaşılmıyor. İnanın çok yumuşak, sıcacık, rengarenk. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Boyunluk, bere ve eldivenlerimiz. Bakın.
Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, zil sesini açmayı ne olur unutmayın. Eğer bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Çok daha güzel videolarla karşınıza geleceğim. Abone olmak ücretsiz. Başka, daha renkli videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Beğen tuşunu bekliyorum. İyi seyirler. Güzel bir bere takımı. Eldiveni, boyunluğu ve beresiyle. Gayet şık değil mi? Evet. Ve kadife ip kullandım. Yumuşacık. 5-6 numara şişle. Kalın şiş kullandığınız zaman örgünüz çok daha yumuşacık olacaktır ve sıcacık tutacaktır. Puf puf. Hadi bakalım, beğen tuşunu unutmayın. Abone olmayı da. Görüşmek üzere.